Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İbrahim Çelokkol'un Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon tanıtım çekiminden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri görür görmez sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandıracak. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İbrahim Çelikkol ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.